Aynen he.
Zeytin mi diyorlar? Zeytin diyor müdürüm.
Zeytin he. Adliyemizin zeytini. Yavruları da hep zeytin olmuş ha. Şöyle söyleyeyim, bizim personelimiz e, zamanla e, süttür, işte e, kedinin ihtiyacı olan gıdaları zamanla tedarik ediyoruz, e, veriyorduk. Her sabah zaten kapıda bizi bekliyor kedimiz. Dolayısıyla e, böyle bir durumda da yine adliyemizden ayrılmadı. Yine gelmiş, sağ olsun hafta sonu gelmiş, personel yokken bizden habersiz. E, adliyemize e, tabii nöbetçi polis memuru arkadaşımızın da e, kapıyı açmasıyla soğuk kış aylarında gelip burada ısınıyordu, barınıyordu. Hafta sonunda e, yavruladığı için kimsenin haberi yok. Geldiğimizde e, pazartesi mesai başında öğrendik biz de bunu. Sevindik. E, belediyemizin veteriner hizmetlerini aradık. Ne yapabileceğimiz konusunda onlardan e, teknik bilgiler aldık. Herhangi bir yapılacak bir şey durum yok şu an. E, sütüdür, mamasıdır. Onların e, bakımı konusunda e, tedarikini yaptık. Şu an gayet sağlıklı bir şekilde beş tane yavrumuz var. Adliyemizin giriş katında baromuzun e, odasını e, tercih etmiş. E, şöyle söyleyeyim, daha doğrusu açık kapı olarak baromuzun odasını e, uygun görmüş kendisine. Orada koltuğun e, uygun bir köşesinde yavrulamış.
Ee, baro odasında ben bir takım temizlik yaparken oradan kedi yavruların sesini duydum ben. O da e, oturulan ikili koltuk var. Onun altında yavruladığını gördüm.
Burada bak, şurada şurada ha. Yakaladım da bak burada burada. Sen de şu aradan bir yerden gir şöyle, bir yerden gir, şuradan gir şöyle.
Bu mübarek Ramazan ayında beş tane yavrumuzun olduğundan da herkes mutlu. Sıkıntı yok yani.
Diyor. Kedi kayboldu gitti. Yavruları kaldı dört tane kedi.
E, vatandaşlarımız adliye kapısına adalet aramak için gelir. Zeytin de şu yavrularının güvenle doğurabileceği e, bir kapı olarak tercih etmiştir.
Doğurmak için.
Her sabah adliyeye geldiğimizde kapıda bizi karşılar, e, kendisini sevdirir.
Yani müdürüm, şimdi çıkacağım çıkacağım.
Bugün de pazartesi günü, hafta sonu yoktuk. Pazartesi günü gelince hepimize sürpriz yaptı. Beş tane e, Birbirinden güzel yavru doğurdu. Hepsi de gayet sağlıklı. Adliye olarak e, sevindik yavruları görünce. Bakım için herkes elinden geleni yapıyor. Herkes gelip sırayla seviyor yavrularını.
İki.
Dön bu tarafa. He?
Oo, daha gözleri de açılmamış. Bu yeni yapmış o zaman doğumu ya.
Yani daha işte.
Evet, yeni.
Bir günlük falan bu. Nasıl kucaklıyor şöyle müdürüm şöyle ben yavru diyor, alma diyor bir daha diyor.